Bakmışlar ki öbür kelimeleri kullanmadan olmuyor. Arapça kelimeyi çıkart çıkart bitmiyor. Farsçayı çıkart bitmiyor. Şudur budur, ona bir çözüm üretmişler. Nasıl çözüm üretmişler? Demişler ki ilk insan Türktü demişler. Şimdikiler de Kürttü diyor. Kürtler de başlamış. Yani Kürtçüler diyelim, Kürtler demeyelim. Kürtler başımın tacı, Müslüman adamlar. Kürtçüler diyelim. Onlar da kalkmış demişler ki ilk insan Kürttü demeye başlamışlar. Demek aynı yere geliyorlar, aynı batış noktasına doğru <laughs> gidiyorlar yani. Şimdi ilk insan efendim Türktü demişler. İlk insan Türkse bütün dillerde ondan çıktı. O zaman Arapça, Farsça hepsi de Türkçeden çıktı demişler. O zaman kelimeler kalsın. Zaten hepsi Türkçe demişler. Yani İngilizce de Türkçeden doğuyor bu kafaya göre. Almanca, Rusça hepsi. Mesela ne demişler? Şeyde bir şelale var. Neresi o? Niagara nerede? He? Amerika'da mı o? Ha, o mesela ne yaygaraymış. Çok ses çıkartıyormuş. Ne yaygara, ne yaygara, Niagara olmuş mesela. Yok, adam anlatıyor. Yavuz Bülent Bakırlar anlatıyor. Ben bunları nereden bileceğim? İşim mi bitmiş ya o? Ondan sonra neymiş mesela? Amazon mu var? Irmak mı o? Ne o? Benim sosyal şeyim çok zayıf. Kusura bakmayın da. Ha, o da amma uzundan geliyormuş. Ha, gülüyorsunuz işte. Adamlar bunlara ne kadar mesai harcadı, siz hala şey diyorsunuz. Bunlar ilim yani çok. Ondan sonra neymiş mesela? Aristo mu ne? Aristo Ali Usta'ymış esas. <laughs> Aha, gülüyorlar. Ya adam anlatıyor. Ne gülüyorsunuz ya? Her şeyi dinleyin. Acaba deyin, bir soru koyun. Çarpı da koyabilirsiniz isterseniz, <laughs> beni alakadar et. O da Ali Usta Aristo olmuş. Fakat Ali Arapça nasıl o oradan gidiyor? Onu anlayamadım bir tek. Yani amma uzunun amması da Arapça. Emma bat yani. <laughs> Emma. Amma da emma yani. Zaten neyse. Karıştırmak gitsin. O arada işte bu Kamal